Şuradan şuraya kadar 12 birim. Bunu da degrade renk kullanmak istiyorum. Renk uygulayacağım nesneleri seçiyorum. Shift'e basılı tutup. Bakın burada hazır degrade renkler var. Mesela şuna tıkladığımda artık bunun rengi buna dönmüş oldu. Eğer daha farklı bir şey oluşturmak istiyorsanız degradeyi açalım pencerelerden. Evet, penceremiz geldi. Buradaki renkleri ben değiştirmek istiyorum. Mesela biraz yeşil kullanalım. Şunu tutuyorum, buradan şuraya getirdim. Tabii bu değişim noktalarını da değiştirebiliriz. Yeşilin etkisini biraz arttırabiliriz. Efendim, yani çok açık renk olmasını istemiyorum. Şurası açık. Buraya daha koyu bir renk getirelim. Mesela şu olabilir. Evet. Yani tabii renkleri istediğiniz gibi siz ayarlayabilirsiniz. Buradan renkleri getirerek daha sonra bu renkleri de tekrar getirmeden üzerinde düzenleyebilirsiniz. Mesela şuna çift tıklayın. Buradaki rengi daha açık, daha koyu yapabilirsiniz. Yani buradaki parametrelerle oynayarak istediğiniz hale getirebilirsiniz. Şimdi bu zaten otomatikman uygulandı. Bakın yan tarafta görüyorsunuz. Degrade renk uygulanmış oldu. Bunu nasıl kaydedeceğiz? Kaydetmek için de şuraya renk örneklerinin sağ üstündeki şuraya menü tuşuna tıklıyoruz. Yeni renk örneği diyelim. Ben buna 2 diyorum. Kaydediyorum. Mesela şuna uygulayalım. Şunu seçtim. Nereye kaydetti? Bakın şuraya kaydetti. Tıkladım. Oraya rengi uygulamış oldu. Bu şekilde yeni degrade renkler oluşturup renklerini değiştirebilirsiniz. Üzerinde oynayabilirsiniz.